Yeni bir videodan herkese selam. Arkadaşlar şimdi güzel bir örümcül alacağım. yirmi yirmiye buradan çok güzel girdi. Şimdi bu arkadaşımızdan çok güzel bir ölümcül alacağız. Yani gerçekten işimi görecek bir ölümcül. sekiz ondan satıyordum. yedi buçuğa anlaştık. Sağ olsun yardımcı oluyor. Hayırlı olsun. Sağ ol kardeşim. Şöyle on beş ateş, bin beş yüz H P, on H P absorbesi var. altı şimşek, üç de S P absorbe var. Onlar çok önemli değil. İlk üç efsun benim için yeterli. Ölümcülümüzü aldık. Bunu çok güzel kullanacağız. İşimizi görecek. Bununla katil metnini çok güzel keseceğiz. Rahat rahat. İçinden geçeceğiz. on H P absorbe olması benim için çok iyi. Şöyle arkadaş ekleyelim. Benim için gerçekten çok iyi çünkü ya savaşçı çar sonuçta. Bir tane de aslında şey bulmuştum. Kask bulmuştum. Demir kask. O da çok güzel ama hatta göstereyim size. Biraz pahalı ya. Ekipman, miğfer, demir kask artı dokuz. Yani gözüm kaldı diyebilirim. Şöyle göstereyim. on beş ateş, sekiz saldırı hızı. Çok hoşuma gidiyor ya. Şu iki efsun var ya. Geri kalanları zaten önemli değil. Şunu nasıl alabilirdim ya? Neyse bunu alamayacağız herhalde. Öyle görünüyor. Onun yerine şunu belki çekeriz. Ama bunu da yan efsun hiç yok. Neyse. Devam. Şimdi bu çarımıza bir girelim. Ölümcülü de alırız. Şu an etkinlik de var. Robin düşüyor sanırım. Robin miydi? Her neyse yerden bir şeyler toplayan pet var ya, o düşüyor. Çarşıya gitmeden önce şunun taşını okuyalım unutmadan. Belki geçer. Ata. Çarşıya gidelim. Şu güzelim ölümcülü alalım artık. Yapıcı. Ölümcül aslında çok iyi oldu benim için. Ölümcülü verirken şu fazlalıklardan kurtulalım. Şunlar iyi satılıyor. Öfke, kılıç yerine bunlar benim ya, kalsın bunlar. Başka bir şey var mı? Şundan bir tane satalım. Para ihtiyacımız var. Hatta bunu da satalım. Efsunlarsa başka bir şey efsunlarız. Başka verecek bir şey var mı? Yok. Bir tane aktardık.
Ölümcülük giydik. Güzel. on beş burada. on burada. on da burada. otuz beş. Şimdilik otuz beş. Aslında bir iki tane daha item ayarlasam gider katil metnini kesmeye başlarım. Yani kesmeye başlarsam da hani metinden, metinden kaçmadan o zaman da çarı kasmaya başlarım. Etkinlikler için artık katil metnine çıkarım. Çünkü katil metnini seviyorum. Sonunda Rubin yağmayı düşürdük. Şöyle alalım. Beceri kitabına da bakalım. Saldırı artı. Art gitsin. Güzel. Bir de bunu doğru düzgün kullanmayı öğrensem daha güzel olacak ama. Şöyle geldim. Burada metin bulmak biraz daha kolay. Şöyle metin aramaya devam ediyorum ama daha fazla düşünmenin de bir anlamı yok. O yüzden şu an için bu kadar yeter. Sonra Ayşe etkinliğine katılırım. Sanıyorum katılırım. Arkadaşlar bir tane kask buldum. Onu da alacağım. Kaçırmak istemiyorum. dört on. Doğru mu çevirdim ya? Hiper. Demir kask. Artı dokuz. Aynen dört on yetmişe. Şöyle on beş ateş. yirmi H P var. altı ölümsüz, altı hayvan. on iki de S P var. Bence iş görür. Fiyatı da gayet makul. Neyse alıyorum. İnşallah katil metninde bunları bol bol kullanacağız. Arkadaşlar şöyle efsane bir pazar kurdum. Şu zaten altı yüz elli, şurada yüz otuz desek yedi yüz seksen yapar. Yani yaklaşık bir buradan yani hepsi satılırsa on won'dan fazla para çıkar. O da güzel bir simya ya da başka itemler alırız. Ona göre yani duruma göre bakacağız. Burada da bir tane varmış hep kuponu. Neyse bunlar satılır. Artık hani ne alacağımıza ondan sonra bakarız. Kaskı aldıktan sonra biraz daha güçlendik. Yani metinleri daha rahat kesiyoruz. Şimdi bu çara bir tane okçu açacağım. Ama öncesinde bir de şeye bakmak istiyorum ya. Diğerleri, diğerleri envanter genişletme. Ucuzsa alırız. Yok, ucuz değilmiş. Değmez. Şu an için değmez. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Bunları iyi kullanmamız lazım. Okçumuzu açtık. Şimdi bir ok alalım buradan. Hayal kapanı. Güzel. Şundan kurtulacağım. Şunu da attım. Bunların hiçbirine ihtiyacımız yok. Bir okçumuza verebileceğimiz bir tek kalkanımız var. Bir de biraz para verelim. İtemleri okçuya verdik. Gidip görevimizi de alalım unutmadan. Ejderha taşı parçası kasmamız lazım. Kaç tane varmış? kırk dokuz tane var. Bugün elli dört olur.
Şimdi burası tamam. beş yüz elli K'ya ok çantası alalım. Kullanacağız. Bunları da alalım hatta. Çok önemli değil ama boş durmasın. Bir kask ayarlayacağız. Bir tane de zırh ayarlayacağız. Öncesinde depoya bir gidelim. Depoda bir tane item var. Onu da alalım. Bir tane pet var. Petimizi alalım. on beş canavarlı. beşte kritik var. on beş günlük bir şey. Güzel. Buraya atalım. Nesnede ne var? Bunun için kullanabileceğim şeyler var mı? Bakalım. Nesnede bir şey yok. Zırhçı kardeş biz geldik. Bize şimdi güzel bir gök mavisi. üç tane. Bir de kask ver. üç, dört. Bunları basalım. Ondan sonra okey kasmaya başlayalım. Önce zırhımızı basalım. Artı bir, artı iki, artı üç yeter. Diğerini basalım. Artı bir, artı iki, artı üç, artı dört. Diğerini basalım. Artı dört. İkisinden biri geçse tamam. Nesne yok oldu. Bari bu artı altı olsa. Tamam, bu artı altı. Şunu atalım. Kaskımızı basalım. Daha artı bir de yaktı. Artı bir. Böyle yakın alayım. Artı iki. Artı üç. Artı dört. Artı beş yakacak. Artı altı. İyi uğraştırmadı beni. Çok güzel. Şu an hazırız. Ama gidip kendimize bir mesken bulmamız lazım. Nereye kuralım? Şuraya mı kursam, diğer tarafa mı kursam? Buraya bir bakalım ne var ne yok. Ona göre kurarız. Şöyle hesap bu tarafa doğru giderken bir tane de sırlar yüzüğü alalım. Şunu aldık. Sırlar yüzüğünü alalım. Takalım ve başlayalım artık. İki tane düştü bile. Artı dört bakır kolye. Gidip bakalım ya. Güzel düştü artı dört. Kalsın ya. Belki basarım sonra. Neyse bu çar burada kalsın. Diğer hesaptan gidip şey yapalım. Artırma kağıdı düşürelim. Şu peti de çağıralım unutmadan. Az daha hırsızın eldivenini almayı unutuyordum. Bir tane de hırsızın eldiveni alalım otuz günlük. yüzde iki yüz eşya düşürme. elli de serverda var zaten. iki yüz elli.
Şunu aldık. Bir karakter atalım. Kendine gelsin. Gerçi karakter atmayla olmuyordu. Öyle hatırlıyorum. Nesne düşürme aktif oldu. Tamam. Başlayalım. Petimizi de çağırdık. Tekrardan bir kontrol edelim. Bakalım kaç tane düşmüş bile. dört tane düşmüş. Saate göre hesaplarız. Saat şu an üç. Kaç tane düşüyormuş ona bakarız. Arkadaşlar efsane bir kostüm buldum. Direkt onu alacağım. Hiç affetmeyeceğim. Döviz bürosu yangın ona. üç won. Tüm paramızı ona basacağız. Kostümler. Kostümler. Yalnız şu güzelliğe bakın. Şimdi neredeydi bu ya? En sonunda şu. on beş ateş elli S T R. elli iki gün erkek için. Hemen alıyorum. Kaçıramam böyle bir şeyi. Gerçekten çok güzel ya. Buna bir de başlık alalım. Ama pazarın iş yapması lazım. Pazar ne durumda ona da bakalım. Pazardaki parayı az önce çektim zaten. Yeni pazar şu yani kalanlar. Güzel gidiyor ama beş saat kalmış. Bu akşam kapanır. Hiç de önemli değil. Acelemiz yok. Yavaş yavaş yükseleceğiz. Bir öfke beceri kitabı okudum. M üç oldu. Bugün ruh taşı da başarılıydı. İkinciyi okuyabiliyor muyum şu an? Yok, daha zamanı gelmemiş. Bir tane de ork dişini verelim. Kontrol edeyim. İki tane kaldı. İki taneden sonra artık biz de buradan app kuponları alabileceğiz. Bir de yüzde elli H P or var. Buradan güzel bir app çekeceğim artık dizmek için. Ama hemen değil, biraz sonra. Metne iki buçuk atmaya başladık. Bugün neler düşürdüm ona da bir bakayım. beş tane de arttırma kağıdı düşürmüşüz etkinlikten. Altıncı düştü mü? Yok, ne altıncısı? Dokuzuncu olacaktı. Götürün ama düşmedi. Beceri kitabına bakalım. Bir tane daha düşürdük. Dokuzuncuyu düşürmüş olduk. Beceri kitabı. Kurt atlayışı. İstemiyorum bunu ya. İşe yarar bir şey var mı? Yok. Direkt başka kanala geçelim. C alttan devam edelim. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Geldim. Hani bakıyorum ne yapmışız ne etmişiz diye. Okey etkinliği bitmiş. Dün zaten bir on tane kastık. Ben bunları şimdi boşuna mı aldım? Ne eldivenimiz de var burada. Neyse, oto av varken o zaman şamanı yavaştan kasarız. Yani şamanı oto ava bırakalım. Biraz kasılsın. Zaten onu her türlü kasacağız. Ee, şimdilik dursun o zaman bu. Yapacak bir şey yok. Bu da bir hata oldu bizim için. Ama sağlık olsun. Şimdi şamanımıza ve pazar çarımıza girmiş bulunuyoruz. yirmi dokuz M para var. Dün zaten app çekmiştik biliyorsunuz. Şöyle dokuz bin beş yüz app bunda var. Ee, şeye bakacağız. App kuponlarının Bunda hep kuponu yok muydu ya? Ha, gerçi pazarda. Şöyle bir bakalım. Hep kuponlarının fiyatları ne kadar düştü? Ara mı verelim yoksa devam mı edelim satmaya? elli dört mü? Çok düşmemiş. Güzel. elli dört M'den okuturum ben o zaman biraz. Şu ateş işini bir çözeyim. Bugün zaten adam akıllı bir etkinlik yok. Yarına çarı bir hazırlayayım. Ondan sonra şeye gideriz. E, katil metnine gideriz. Katil metnini zaten rahat rahat kesebiliyoruz. Hiç sıkıntı çıkarmıyor. Ama bir on beş ya da otuz daha ateş ayarlamam lazım. Bu arada şu şamandaki itemleri de göstereyim. E, yirmi iki tane münzevi var. iki tane de kötü ruh var. Kötü ruhlar metinden düşenler ticarete girmiyormuş. Bu biraz kötü. Ama en azından münzeviler satılıyor. Münzevi düşürüp satarız. Yerine kötü ruh alırız. Onu da ileriki zamanlarda yapacağız artık. Katil metnini rahat rahat kestiğimiz zamanlarda. Şimdi şu dört günlük kişisel premium dükkanı alalım. Dün iki tane de nakliye aldım zaten. Epi tamamlamak için. Çünkü iki K'ya satılıyordu. on tane münzevi. Şimdi pazarımızı kuracağız. Şunu bir aktifleştirelim dört gün boyunca. Kafamız rahat olsun. Pazar kuralım. Pazarımız hazır. Şimdi diğer çarda da güzel beceri kitapları vardı. Onları da alalım. Onları da pazara atalım. Bayağı hava ve şey vardı. Keskinlik vardı. Onları da atalım. Sonunda pazarımızı güzelleştirdik. Bollaştırdık böyle. Şunları da atsam mı? Sonsuz kış sandığı. Hatta bakalım. Sonsuz kış sandığı. Neymiş? kırk sekiz mi? Tamam. Onları da atalım. Burada duracağına burada dursun. Yönet. kırk beşten atmışız en son. kırk yediden atalım. Çok umutlu değilim ama olsun. Hatta bir tane daha ek kuponu atalım. Hiç boş yer kalmasın. Şöyle bunları zaman zaman kontrol edeceğim. Ondan sonra güncelleriz. Pek bir şey yok ama olsun. Depodan itemleri alıyorum. Şimdi kasacağız şamanı. Kime niyet, kime kısmet. Şu itemler şamana kısmetmiş. Şunun on üç günü var. Çok güzel. Bunu da kullanırız. Oto av da var. Bunu da basarız. Hiç sıkıntı yok. Sadece biraz iç item ayarlayacağım, o kadar. Çan alalım bir de. Evet. Belki çağrısı kaç level verdi? on level. Tamam. Tamam. Şamanda itemleri hazırladık. Buraya da attık. Kasılsın. Yavaş yavaş takılsın burada. Biz asıl çarımıza geçelim. Oradan devam edelim. Üyel Plaza'ya bir artı basalım. Bakalım geçecek mi?
Tam üst üste getirelim. Artı bir. Artı iki. Artı üç. Artı dört. Yok oldu. Neyse, saatinin geldiğini düşünüyorum. Şöyle biyoloğa doğru giderken bir tane de ruh taşı okuyalım. Şu an okuyamıyoruz. Bir iki saat sonra okuyabiliriz o zaman. Sabah okumuştum çünkü. Şimdi şaman da şuralarda bir yerde kasılıyor. Biyolog zamanı geldi mi? Ork dişi. Bunun da bir saat, bir buçuk saati varmış. İyi, bir buçuk saat sonra geliriz o zaman. Arkadaşlar hazır tombala etkinliği varken, yani yeni gelmişken şundan iki tane daha almak istiyorum. Çünkü ejderha markası lazım. Dün hepsini harcadık. Kaç? otuz beş mi? Kaç geldi ya? Kaç veriyor ki? Bir tane daha aldım. otuz veriyormuş. Niye? altmış beş. altmış beş de kurtarmaz ki. Şöyle yarınkileri açacağım. Bugünkü önemli değil. Şunu da alayım. iki, iki, üç tane daha almam lazım o zaman. Çok saçma oldu ya. Hep kuponlarına bak sen. otuz veriyormuş. Hadi açıl ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha. Ve üçüncüyü de almış oldum. Tombala yarın. Şöyle açalım. Tamam. Niye öyle yapıyoruz? Aslında bu da güzel. Ama asıl şey, amacımız şey. Şu simgeler. Belki bir ateş tılsımı çıkarırız diyecektim de ateş tılsımı niye bu kadar ucuzlamış ya? Artı sıfır. Neyse, bu etkinliğin sonunda herhalde daha da ucuzlayacaktır. Burada efsunları da var. Böcekli. Buz direnci. Böceklere karşı yirmi. Tamam, buna sonra geliriz ya. Bu da bizim savaşçı çarımız. İki tane açtım. Bir tane simge çıktı. Bu yedi puan yapıyormuş. Şöyle göstereyim. Neredeydi? Tombala yardımı. Şans simgeleri. Artık üç simgeyi tamamladıktan sonra buradan güzel bir şey almaya bakacağız. Ayakkabıyı da takalım. Yola doğru giderken ruh taşını da bu kez okuyacağız. Çünkü zaman geçti. A B C kitabı. Devam. Başarılı. Güzel. G beş oldu. Adım adım P'ye doğru gidiyoruz. on üç binde sıralamamız var. O dışını verelim. Ah, bir tane bulmuşsun. Kaldı son bir tane. Çok güzel. Bunu da bitirmek üzereyiz ve bitti hatta. Yani yarın bitiyor. Kurtuluyoruz. Ondan sonra Ee, buradan da E P kuponu alabileceğiz. Şimdi size sormak istediğim bir şey var. Şu app'leri nasıl güzelce değerlendirebiliriz? Burada kaç var? Burada on dört bin var. Diğerinde de dokuz bin beş yüz civarı bir şey vardı. Hadi diyelim E P kuponu aldık. dokuz bin kaldı. Nasıl değerlendirelim? Bir yoruma gelin. Güzel bir yorum yapın. Şu ejderha parasını en iyi nasıl değerlendiririz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bir de çekiliş yapalım. üç kişiye elli E P kuponu verelim. Ayrı ayrı. elli, elli, elli diye yanlış anlaşılma olmasın. Yani bu kadar. Bu videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.